Şu anda 5 tane itfaiye söndüremiyor. Osmaniye'de sanayi sitesinde bir elektrikli bir araç tutuşuyor. Ve bununla ilgili de hiç kimse, yetkililer şey yapmıyor. Renault, bu araba Renault ve bir servis sahip şöyle şöyle müdahale edin deme şansına sahip değil. Bu ne gerekiyorsa yapılması için gerekenin yapılmasını sizden istirham ediyorum. Bunu gazetede bütün Türkiye'ye yayınlayın. Gerekli işlemleri yapsınlar Bahri Bey. Ben size bu videoyu atıyorum. Size videoyu şey yaparsınız yani. Şu anda bütün dört tane itfaiye bu arabayı söndüremiyor ve kimse de yani bir Renault'dan da bir ilgilenenler yok yani.
Evet, gel gel abi gel. He, gel.
Bu araçlarla yetkililerin şey yapması, ilgilenmesi gerekirken hiçbir yetkili...
Ne yaparsan yap. Tamam. Biz bunun eğitimine gittik. Bu araba yanar mı? Okyanusun içine soktular gene. Kimyasal yangın, normal yangın değil. Hayır, batarya vuruyor da patlama riski var ha.
Ben bunu nasıl atacaksın?